Çok motor gördük ama e, güzel motor. Büyük motorlara da bindim ama güzel motor yani, öyle söyleyeyim. Şimdi de yakıt alacağız. Ver başkan, ben halledeyim. Çünkü ben severek yaparım bu işi. Ön camı şimdilik beğendim ama daha iyi çıktığında alırım tabii ki. Hani daha kısa bir şey. Çünkü rüzgardan koruma gibi bir şey yok zaten. Bu boy camda rüzgardan korumasını bekleme. Çüküne gelen rüzgarı keser ancak. Ne kesecek ama koyayım? Aksine biraz daha yüksek olsa kaskta patlatır. Cam ya taktı mı endurolar gibi, touringler gibi ağız burun kapatacak şekilde takacaksın. Ya da böyle görsel amaçlı. Başka bir işe yaramaz. Bizimki görsel amaçlı onlar.
Bu şeye vurmasın abi.
Yok yok.
Camları da vur.
Ya şeylere vurmuyorum. Ee, aşağılara vurmuyorum. Şu hafifliği on numara. Ding ding. İstediğin yere şak diye dönüyorsun. Pompacılar da bayağı. <clears throat> Buraya bakar mısınız? Doldur başkan. Doldur doldur.
Motor yazdım abi.
Efendim?
Motor yazdım. Motor yazdım.
Motor?
Motor yazdım, sıkıntı olur mu?
Yo, ben fişte işim yok.
Plaka yazma.
Full full.
Yap yap. Almıyor mu? Ne yaptınız? Benzini iki liraya mı çektiniz ya? Benzini iki liraya mı düşürdünüz de kırk liraya depo mu dolar ya?
Allah doluyor abi.
<laughs> Allah ya. Şaşırıyorum yani. Koronaya minne, minnettarız. Hayda. Vallahi kırk lirayla depo doluyor ya.
Sağ ol abi, hoş geldin. Bıraktın yangına mı başladın? İş yok.
Hoppa.
Çal bakayım şu meşhur kornanızı.
Vallahi enteresan ha. Bismillahirrahmanirrahim. kırk lirayla depo doluyor abi. Tam gezilecek zamanda evde kal diyorlar. Nasıl kalayım ben? Benzinle baksana. Düşmüş beş lira on iki kuruşa. Şimdi sizin koronanızı amına kodumun kim bulaştırdıysa onlar ölsün. Bak İngiltere baş başkanı mı ne çıkı tutmak üzereymiş de gerçi amına koyayım onlara bir şey olmaz. Yine olan böyle bir gurabaya olur. Şuradan tersten çıkalım. Bir tane de Red Bull ısmarlasaydınız bari. Motor güzel ya. Vallahi güzel. Beğeniyorum. Ama rüzgar fena. Vallahi fena rüzgar var. Gerçi uzun cam olsa çok sallar motoru da ufak camda pek bir şey yapmaz. Ne olmuş? altı yüz kırk beş olmuşuz. Oo! Atacak bizi bir köşeye rüzgar.
Ey be oğlum, gaz pedalın götüne mi kaçtı? Döneceksen sinyal ver. Amına kodumun çocuğu. Biz de bilelim ya. Döneceğim de sinyal ver, ben de ha diyeyim ki bu araba dönecek, ben de gideyim. Aklını siktiklerime ehliyet vereni sikmek lazım. Ay ay ay. Gelmiş mi lan rengi? Bugün Fatih'ten gideyim ya. Bakayım nasıl oralar? Kalabalık mı? İnsan var mı? Yok mu? Hep hep Eyüp Balat gidiyoruz. Şöyle bir Saraçhane görelim. Oğlum buradan geçişi de yasaklamışlar ha. Selamün kavlem min Rabbir rahim. Bu lodos mu? Lodos mu acaba? Lodos ısı, havayı ısıtıyordu değil mi? Vallahi her neyse bilmiyorum ama sağlam. Bak şu an motoru yatırmaya çalışıyor. Neyse şu tarafa dönersem rüzgara karşı gitmiş olacağım. Sağdan soldan vurmayacak bana. Fatih'ten de gidersem binaların arası fazla rüzgar olmaz. Neyse arkadaşlar motora gelelim. Motor güzel bir motor ya. Motor mükemmel. Sınıfına göre mükemmel. Yani ee, diyeceksin ki lan motor görmemişsin sen. Yamaha M T yirmi beşi mi övüyorsun diyeceksin ama ben sınıfına göre övüyorum. Ve motor da gördüm yani. Bindim. Tork canavarına da bindim. M T yedim de oldu. Ama kendi sınıfına göre gerçekten güzel bir motor. Kendi sınıfının şeyine göre. Naked'ına göre. Kendi sınıfında iki yüz ellilik sınıfında tartışılmaz R yirmi beştir tabii ki.
Bilmiyorum, belki Kawasaki Ninja da olabilir. Onu hiç, onu hiç sürmedim. Ama ve lakin normal şartlarda, naked'larda, iki yüz ellilik sınıfında alt devirleri yedi bine kadar zayıf diyorlar ama şimdi şöyle bir şey var. Eğer üstündeki pilot piç olursa o zayıf devirleri saniyesinde geçer. Tapagaz tapagaz tıt tıt fondip fondip yapar oraları. Alt devirleri de güçlendirir. Yani iyi bir pilot da o alt devir muhabbeti ölür. Ha ben iyi bir pilot muyum? <laughs> Otobanda evet. Şehir içinde sıkıntı. Çünkü basılacak yerde basıyorum. Bende viraj problemi var. Viraj. Kaçırıyorum, gözden kaçırıyorum. Eksik bu, kendimde eksik bulduğum şey ne? Rüzgardan konuşamıyorum ki. Mikrofon alacağım, satan yer yok. Bulacağız ama bir tane. İnternette vardı artık. Daha öncelik Tahtakale'den bakayım diyorum. Hani bildiğimiz kendi mekanımız olduğu için Tahtakale. Öncelik Tahtakale'ye bir bakayım mikrofon için. Güzel makine ya. Evet, tavsiye ediyorum. Acemiye de tavsiye ederim başlangıç motoru olarak. Yani ustaya da tavsiye ederim. Şehir içinde en azından. Aha, yeni yıkattık. Ortalığı bok götürecek şimdi. Niye ıslatıyorsunuz lan buraları? Zaten bugün yağmur da yağar. Aldığımdan beri hiç çıkartmamıştım motor gözümde. Her perişandı ya. Dengeli motor. Hafif, dengeli. Güzel ya. Hızlanmaları falan çok güzel. Şey de güzel. Ee, şu bak Rolanti'deki gaz çekmediğin haldeki çıkardığı ses var ya. on numara. Keşke o ses böyle gaz açtıkça böyle yükselerek devam etse. Ee, büyük motorlardaki gibi ama tabii ufak motorlarda cırlamaya dönüşüyor. Bastıkça oluyor, tizleşiyor. Dur! Amına kodumun oğlu, hırt diye geliyorsun.
Abi şöyle bir şey var. Aslında belki de adam duracak yola çıkmadan. İlla ki duracak da. Motoru görüp de, motorun geldiğini görüp de sanki hiçbir şey gelmiyormuş muamelesi yapanlar yüzünden işte insan refleksle sövüyor. Belki adam büyük ihtimalle duracak orada. Sağına soluna bakacak. Gelen var mı, geçen var mı bakacak ama genelde de görüyorum abi, adam benim böyle geldiğimi görüyor. Hatta bir önceki videomda vardı. Geldiğimi görüyor ama sikanasın diyor. Dönüyor gidiyor. E abi onun pardonu yok ki abi, bunun pardonu pamuk. Göte pamuk tıkamak. Ha kardeş kusura bakma bacağın kırıldı ama ben de şeydi ya, fark etmedim. Olmaz ki öyle abi. Canız lan biz. Hem canız hem aracız amına koyayım. Sigorta ödüyoruz, vergi ödüyoruz. İhlal yapıyorsunuz. Bak çizgide duruyorsunuz yaya geçidinde. Ceza. Bak hemen yazalım. otuz dört A seksen yüz doksan beş. Yaya geçidini kapattınız. Kaç paraydı bunun cezası? Ha geç geç, kırmızıda da geç. Cumhurbaşkanının bana verdiği OHAL yetkisine dayanaraktan, OHAL yetkimiz var herkesin biliyorsunuz. Ben şu an OHAL yetkimi kullanıyorum. Sokağa çıkma ilan ettim. Abi bu rüzgarda virüs mü olur ya? Poşet olur uçar Mars'a kadar ya. Ama böyle güzel he. Vallahi insan insanlardan uzak durunca bırak virüsü, grip bile olmuyor anasını satayım. Ben bundan sonra virüsten sonra da herkese sosyal mesafe koyacağım. Sevdim bu işi. Bu Dubai'yi niye buraya koydunuz ki yani? Ne var burada? Çukur mu var? Ne yapmaya çalışıyorsunuz oğlum siz? Basmıyorum. Rüzgar var. Basınca gidiyor çünkü. Bak bak bak. Hemen motor ivmeleniyor. Kaçmayan bir motor değil yani. Oh, bir de bunun var ya rodaj, rodaj sonrası tadına doyum olmaz yani. Daha rodaj üç yüz elli kilometre var. Yağı falan değişecek, böyle her şeyine bakılacak, şıkır şıkır olacak. Bak sırada da geçmedim ha, ne kadar duyarlı sürücüyüm. İstanbul ilçe tadında şu anda. Oğlum kocaman yol var, kaldırımdan gidiyorsun yani. Bu kadar da yapmayın anasını satayım ya. Tamam, ihtiyaç oluyor anında, o zaman kullanalım kaldırımı.
Öyle işte. Burası Fatih'in, İstanbul'un merkezlerinden birisi işte yani olacak. Bir zamanlar çok modaydı burası. doksanlarda falan. Üf. Burası Bakırköy. Taksim zaten her zaman öyleydi. Sayılı yerlerde. A V M'ler yoktu işte. Bu A V M buralarda. Yaşlıyım lan ben. Her şeyi de biliyorum he. Oo bak çok güzel motor. Dengeli bir motor. Ah, ışık yanmış. Oyalandım ışık yansın diye. Şimdi bak, motor olmanın avantajı nerede? İstanbul'da neden motor kullanılır? Saygısızlık değil, haksızlık değil, hak olan bir şeydir. Ben bu otobüslerin arkasında beklemeyeyim. Burada bekleyeyim mesela. Arabayla yapsam bunu ayıp olur. Araba olsam beklerim ben de. Orası sarı yandığına göre burası yeşil yanacak demektir. Ama rüzgar fena sallıyor. Bu amca yoktur o kadar. altmış olabilir bak. Çıkmış sokağa. Belki. Keşke İstanbul hep, hep böyle olsa bu kalabalıkta. Yok lan. Öyle de sıkıcı olur be. Olmaz olmaz. Normal olsun. Her şey normal olsun. İnsanlar normale dönsün. Rüzgar. Çok esiyorsun ama. Valla kaskın rüzgarını kapatmıyorum. Niye camım var burada, görmüyor musun? Arkadan motorlu polis geliyor. Yeee, tamam. İyi gidiyor baba, iyi gidiyor. Titreye titreye maşallah. Eee ve koçum. <laughs> Eee vallahi öyle bir esiyor ki var ya. Motoru durduracak resmen. Gerçi ben de zorlamıyorum terse karşı. Ne Allah'la mı yarışacağım ya? O üflüyorsa biz saygı duyacağız.
Benim hiç teker yapasım gelmiyor. Sanırım beceremeyeceğim bildiğim için. <laughs> Bilsem yaparım herhalde. İşte gördüğünüz gibi şehir içinde rahat rahat kullanabileceğin, aralara girebileceğin. Ben girmiyorum şu anda. Ara yok çünkü. Trafik yok. Rahat rahat kullanabileceğin, aralara girebileceğin, çatır çatır kontroller atabileceğin. Böyle bak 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 bak. Hemen lak lak gidiyor. Çok kıvrak. Hafif. Tek elle. Şak şak. Ve sprintlere güzel yani. Hemen kaçalım deyince kaçıveriyor. Ha, tabii ne derece. Şimdi abi ben bunu bak anlatıyorum böyle. Görmedik demeyin bak. Ben hani sınıfına göre anlatıyorum bunu. Bunu yolda <laughs> içinden geçecek dünyaca motor motor da var, marka da var. Ama bu kendi sınıfının içinden geçer. İnsanlara selam veriyoruz. Selamünaleyküm, selamünaleyküm, selamünaleyküm. İyi ki. Ama var ya burada Tahtakale'de özellikle az ileride yürürken insanlar birbirine değdiriyordu resmen. Öyle kalabalık, öyle kalabalıktı. Şimdi biz burada motor sürüyoruz, düşünsene. Bak şu Mehmet Efendi'nin orada bir kuyruk oluyordu. Tam o üç yol ağzında da yemin ederim herkes cinsel, cinsel temas aralığındaydı. <laughs> Kimin kime değdirdiği belli değildi. Ben arkamı tutuyordum, bana değdirmediler. Şimdi İrfan beni bekliyor. İrfan'ımın yanına gideyim. Biraz çalışalım bugün. Motoru anlatmadım size ama yani çok bir şey detayına girmedim. Çok detaylıkta bir şey yok abi. Al bin yani. Al bin. Düşünme, al bin. Ha, motorlar çok pahalı fiyat olarak. Aşırı pahalı. Ona bir şey diyemem. Nerede la bizim mini Golf? Goldwing. Neredesin lan? Nerede Goldwing? Ay.
Abi şu olay güzel bak. Bak adamın. Evet, geri kaçma lan. Bu korsan kim? E tabi yani normaldir. Araba da girer artık Tahtakale.
Kısık ha.
Ha?
Kısık.
Ha?
Kısık kısık.
Baslar da cazırdıyor ama.
Bassız.
Ay temizlenmişken şöyle göstereyim size ya. Bak koruma takozları, alt koruma aparatı. Kamera çalışıyor mu bu arada bakayım da. Boş boşuna konuşmayayım ha, çalışıyormuş. Ne taktırdık? Şunu taktırdık. Şunu. Şunu. Bu altılı set halinde onunla beraber yedi tane.
Çantayı değiştireceğim.
Korumaları.
Ha?
Cam eski kasanınkini taktık.
Ha?
Ama şöyle bir akı uydurduk. Görünüyor mu?
Ama cam güzel oldu.
Ha.
Değil mi?
Ondan sonra bir de radyatör koruma. A B S'ye gelmiyor. Bir de şu tank petleri.
Çantayı değiştiriyorum kesin.
Çantayı mı değiştireceğim?
Ha. Kask sığmıyor çantaya.
Nasıl kask sığmıyor?
Kask sığmıyor.
Allah Allah.
Kask büyük ya. Ya otuz yedi alacağım ya kırk iki alacağım. Mecbur kaskı arkaya koyacağım.
Ee,
E götürdüm buraya teke koydum. Kaskı abi. E garaja bırakıyorum, garajın içine koyuyorum bu sefer.
iyi biraz. Bunu da kapatmamışım. Bu da şeyin eski kasanın stickerları. Ama uydurduk ya. Kesmeden biçmeden aynı şekilde uydu yani. Güzel de durdu diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani ileride daha güzel bir şeyler çıkar. Daha güzel şeyler yaparız. Bu benim zaten vardı. yedi tane motorumda kullandım bunu. Bütün motorlarıma taktım. Emmi!
Selamünaleyküm.
Beğendiysen vereyim. O şey.
Yapayım.
Lazer ateş ediyor giderken.
Ee, bir tane bunlar bize lazım.
Ha?
Bir tane bunlara bize lazımdır.
Anlamadım.
Bunlar bize lazımdır bir tane.
Ne yapacaksın onu?
Lazımdır.
Motor farı ya o. Şirinevler'de var.
Satılıyor ya farkında.
Satılıyor canım. Ama iyi paradır onlar herhalde değil mi mercekler? Gerçi sen hanım ağasısın. Sende para çoktur.
Akşam tam şeye Hamza'ya Oraya vardım. Dedi ki kaskı komple kapatayım.
He.
Bir dedim süreyim. Ulan ne güzelmiş lan. Hiç yağmur yok, şey yok.
Değil mi?
Otoparka kadar.
Daha üç gündür daha yeni mi kask kapatıyorsun sen?
Ha.
Ben gelirken kapatmadan geldim.
Ben dün kullanmadım ki. Hiç çıkmadım evden.
Gelirken gelirken kapatmadan geldim ama şey diye konuşuyorum diye geldim.
Kapattım. Otoparka gittim. Ulan dedim benzin aldım. Sabah da benzin aldım. yüz kırk gidiyor en fazla. Bir depoda.
Ne kadar gidiyor?
yüz kırk.
Hızlı olarak depo olarak şey. Bu kadar.